Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kılıçdaroğlu adaylık için bunu da yaptı. Altılı masaya beklenmedik teklif. Değerli izleyenler, Ülke TV ekranlarında ilgiyle izlenen Türkiye'de ve dünyada son bir hafta içerisinde yaşanan siyasal, ekonomik ve sosyal olayların masaya yatırıldığı haftanın raporunda Altılı Masa'nın adaylık konusu ele alındı. Kanal 7 Ankara temsilcisi ve Haber 7 yazarı Mehmet Acet, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile ilgili çok konuşulacak kulis bilgisi paylaştı. Acet, Kılıçdaroğlu'nun adaylık için 50 milletvekilinden vazgeçebileceğini belirtti. Altılı Masayla ilgili Kılıçdaroğlu'nun partilere şöyle bir şey söylediğini duydum. Seçimde çok vekillilik için herkes heveslenmesin. Biz belki de 50 tane az vekil çıkartacağız bu seçimde. Kılıçdaroğlu kendi adaylığı karşısında masadaki diğer partilere bonkör davranacağını, benim adaylığımı kabul ederseniz benim partimin listesinden aday olabilirsiniz diyecek. Bunun da arkası şöyle oldu. Seçim yasasına göre 81 ilin 41 ilinde kendi listesiyle girmek zorunda partiler. 41 ilde kendi listemizden gireceğiz. 40 ilde diğerleriyle paylaşabiliriz. Kılıçdaroğlu'nun gerekirse 50 vekilden vazgeçeriz demiş olması ve bunu da kendisine çıt çıkaramayan partilere söylediği yönünde duyum aldım. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.